Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde su dalgalarında kırılma kısmını işleyeceğiz. Burak!
Evet.
Şurası derin ortam. Şurası sığ ortam Burak.
Evet hocam.
Burak, öncelikle hocam hani formül mormül hiçbir şey değil de şunu bil. Derinde hız büyük.
Tabii ki de.
Dalga boyu büyük.
Büyük tabii ki de frekans büyük.
Derinde açı büyük. Derinde derinlik büyük. Derinde ben bile büyüğüm. Abarttım.
Evet.
Abarttım. Derinde her şey büyük. Bir tek indis küçük. Bir tek indis küçük. Onun dışında derinde her şey büyük hocam. Mesela şu şekilde gelen dalga cephesi var.
Cephe hocam.
Dalganın cephesi.
Hücum yönü.
Işık aynen öyle. Işık böyle dümdüz gitmiyor da sığ ortamın indisi daha büyük ya, kendine doğru bir şekilde bu tarafa doğru çekiyor. Işık bu şekilde gidiyor ya, orada güzel çizemedim. Şöyle derin ortam, sığ ortam, dalganın kendisi böyle pembiş pembiş çizelim. Şu şekilde gelen ışık, şurası yüzey normali, dümdüz gitmiyor. Bu böyle kendine doğru çekiyor. Yani bunda kırılma konusuna benzetirsek indisi sığın büyüktür. Yani ışığı kendine doğru çeken sığdır. Benzetme yapıyoruz tabii. Şuna elbette ışık değil de hani ilerleme doğrultusu ışığa benziyor diyoruz. Tamam değil mi Burak? O zaman oldu değil mi?
Anladım hocam. Oldu. Pembiş pembiş kendine çekiyor hocam.
Kendisi dalganın cephesi de budur. Peki şu açı teta derin. Şu açı teta sığ. Bak.
Eşit mi hocam? Değil tabii ki de ya.
Bu mudur Burak? Bu kadar anlattık, bu mudur? <laughs> Şimdi hız derin bölü hız sığ.
Arada gidiyor hocam ya. Frekanslar bozuluyor.
Lambda derin bölü lambda sığ. Sinüs teta derin bölü sinüs teta sığ. Hatta doğru orantılıdır. H derin bölü H sığ bile doğru orantı anlamında yazabiliriz. Bir tek indis ters. N sığ bölü N derin. Oldu değil mi hocam? Bak şurası hepsi birbiri. Formül değil bu. Derin sığ, derin sığ, derin sığ, derin. Doğru orantı. Şurası hep doğru orantıdır. Bak şunu unutmayacağız. Şurası var ya, derin ortamda büyüktür. Sığ ortamda küçüktür. Bak dediğimiz gibi derinde hız büyük, açı büyük, lambda büyük, her şey büyük. Oldu değil mi? Şu açı var ya, şu açı, şu teta derin dediğimiz bu açı.
Bir tek indisi küçüktü hocam.
Gel, bir tek indis küçük. Gelme açısıdır.
Bu teta sığ ise dur sen sus. Gitme açısı diyeceksin deme. O açının adı kırılma açısıdır. Oldu mu Burak?
Hocam işte gitme açısı.
Bari senin için öyle olsun. Peki aynı zamanda şunu bileceğiz. Şu dalgalar böyle geliyor ya.
Evet.
Şu açı var ya, dalganın kendinin yüzeyle yaptığı açı. Şu açı teta derin ya şimdi. Bu açı da gelme açısıdır. Teta derin gelme açısıdır. İnandırıcı bakmadın. Bak yavrum. Dalganın kendisi bu şekilde geliyor ya şimdi.
Evet.
Hani ışık olarak düşündüğümüzde yüzey normali diyoruz da şurası derin şurası sığ diyoruz, ışık böyle gidiyor diyoruz ya, benzetme yaptık.
Evet. Sığ kendine çekiyor hocam.
Bak şimdi şurası teta derin gelme açısı ya.
Evet.
Şurası 90 eksi teta, şurası da teta derindir.
Aman tanrım.
Şöyle uzatayım bak. Şurası da teta sığdır.
Gitme açısı.
Dalganın kendinin yüzeyin kendiyle yaptığı açı. Dalganın kendinin yüzeyin kendiyle yaptığı açı. Hep o açıları kullanacağız. Burası gelme açısı, burası kırılma açısı. Bak yüzeyin kendi, dalganın kendi, kendiyle kendi arası açı. Kendiyle kendi arasındaki açı. Kendiyle kendi arasındaki açı. Oldu mu? Işığa benzetirsek de şu normalle yapılan açıyı kullanacağız arkadaşlar. Mesela burada gelme açısı burasıdır. Kırılma açısı burasıdır. Herhangi bir formül verdiğimde şuraya da teta sığ diyeyim. Mesela şu soru için V derin bölü V sığ sinüs teta derin bölü sinüs teta sığdır. Ama burada bak ışığa benzetmişiz. Yine pembiş pembiş çizeyim. Şu şekilde gelen şöyle gitmiş.
Pembiş pembiş hocam. Evet.
Bu hangi
Hocam yüzeyle yaptığı açı mıydı hocam?
şu açı gelme açısıdır. Eğer dalganın kendini kullanırsan şöyle yapayım.
Yüzey normaliyle.
Şu açı gelme açısıdır. Bak ışık olursa normalle yapılan açı gelme açısı. Dalganın kendisi olursa da yüzeyin yüzeyi bu ya. Hani yüzey bu ya. Şöyle yüzeyin kendiyle şu teta derin kendiyle kendi.
Evet. Kendiyle kendi hocam.
Normalle normal. Hani şu ışık ya da normal. Oldu değil mi? Şurası da şöyle yansıma olmadı. Kırılma açısıdır. Mesela burada hangi ortamda dalga daha hızlıdır diye bir şey sormuşuz.
Evet.
Bir de Vx bölü Vy'yi sormuşuz. Şimdi bırak.
Evet.
Dalgayı görüyorsun.
Gördüm.
Şunlar dalga.
Gördük.
Şöyle dalga. Şurası da dalganın ilerleme doğrultusu. Burada 53'ü mü kullanacağım yoksa şu yüzey normaliyle yapılan şu 37'yi mi kullanacağım? Tabii ki Vx bölü Vy sinüs teta x bölü sinüs teta y'dir. O ayrı bir şey. Vx bölü Vy sinüs 53 mü sinüs 37 mi?
Hocam.
Kendiyle kendi.
Kendiyle kendi.
Heh.
Yani 53 hocam.
Dalganın kendi bu. Yüzeyin kendi bu ya. Tabii ki 53 kullanacağız.
Bölü. Burada dalganın kendiyle şu yüzeyin kendi arasındaki şu 30 dereceyi kullanacağız.
Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Vx bölü Vy sinüs 53 4 bölü 5'tir. Sinüs 30 da 1 bölü 2'dir. 4 bölü 5'i aynen yaz. 2 bölü 1 8 bölü 5 olur. Peki gördüğünüz gibi x'teki hız 8 ise y'deki hız 5'tir ya. Tabii ki yani Vx büyük Vy diyeceğiz. Hiç işlem yapmadan şöyle de anlayabiliriz. Şu dalgaya dalga şu şekilde geliyor.
Evet.
Böyle olması gerekirken şurası geride mi kalmış? O zaman burası yavaş, burası sığ, burası derin.
Hocam öyle söylesenize ya.
Oldu değil mi? Bu daha kolay oldu sanki.
Evet. Ama şeyi de sorduğu için tabii.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii.
Oldu değil mi?
Tabii. Oldu.
Taklit mi ediyorsun beni Burak?
Yo, ne alakası hocam?
Adamımsın Burak. Işığı görüyor musun Burak? Bak ışığa benzetiyorum.
Işık değil hocam o.
Ya hadi senin için şey olsun. Dalganın ilerleme doğrultusu olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Peki ne diyor? Derinliklerini karşılaştır diyor. Şöyle yüzey normalini çiziyorum. Şöyle yüzey normalini çiziyorum. Gelen ışık böyle gitmemiş de böyle gitmiş ya.
Evet.
Hani ışığa benzettik böyle.
Evet.
Ha, bunu indislerle de çözebiliriz. Normal hani böyle su dalgalarıyla da çözebiliriz. Ama kırılma konusu biraz daha iyi olan öğrencilerimiz için indisten benzetme yapayım, yeni kural vermemiş olayım. Bakıyorum şu açı küçük, şu açı büyük. Işık böyle dosdoğru gidecekken bu tarafa doğru K kendine doğru çektiyse K'nin indisi L'den büyüktür. Böyle gitmesi gereken dümdüz değil de L kendine doğru çektiyse L de M'den daha büyüktür deriz.
Evet. L büyük hocam.
<clears throat> Bundan sonra HG, HL, HM yazdık ya, indisle her şey terstir. İndis her şeye terstir.
Evet.
Ha, dalga boyunu sormamış ama hani sorsaydı indisi buldum ya. Bulduktan sonra hani şu, evet.
O da mı ters hocam?
Yani indis her şeye ters. Öyle yani.
Herkese atar gider hocam.
VK, VL, VM ya. Hani şöyledir yani. Şunların hepsi aynı şeydir. Hepsi indise terstir. Oldu mu?
Anladım hocam.
Bu bir yöntemdir. Diğer yöntem de şudur. Şu açı mı büyük, şu açı mı büyük? Bak buradaki açı daha büyük.
Evet.
O zaman açıyla doğru orantılıya HK, HL. Şimdi bakıyorum şu açım büyük, şu açım büyük.
M büyük hocam.
M büyük. O zaman orası daha derin. Öyle de yapabilirdik. Bu da su dalgalarıyla çözme yöntemi. Oldu mu Burak?
Evet.
Mesela ışık bu şekilde ışığa benzetiyorum dediğim gibi. İlerleme doğrultusunu ışığa benzetiyorum. Böyle gelip böyle gidiyor. Gördüğünüz gibi şununla şu paralel ya. O zaman HX ile HZ birbirine eşittir. Peki yüzey normalini çiziyorum şöyle. Işık dümdüz gitmesi gerekirken bu tarafa doğru sapmış. Yani X kendine doğru çekmiş. Yani X'in indisi Y'den büyük. O zaman derinliği küçüktür. Y'nin derinliği daha büyüktür. Böyle de olabilir. Ya da bakıyorum. Hocam açısı büyük, açısı küçük. Açı büyükse derinlik büyüktür. HY büyük, HX diyebiliriz. X ile Z zaten hani şununla paralel yüzeylerden biliyoruz ki biz eşittir.
Evet.
Peki. X, Y, Z ortamlarındaki hızları karşılaştırınız. Şurası yüzey normali ya. Işık dümdüz gitmemiş de böyle çekmiş.
Evet.
Bak Y kendine doğru çekmiş. NY büyük NX'tir. Yüzey normali bu ya. Dümdüz gitmemiş. Z kendi normaline doğru çekmiş. O zaman Z'nin indisi de Y'den büyüktür.
Y'den büyük hocam.
Hızını mı soruyor? Yaz aynısını. VZ, VY, Vx yaz. Büyüklük işaretini ters çevir.
Tabii. İndis herkese ters hocam.
İndis herkese ters.
Herkese atar gider hep.
Aynen öyle. Derinliklerini karşılaştırın demiş. Bak şöyle bir sorunun gelişinden dalganın böyle geldiği gözüküyor.
Evet.
Dalganın şöyle olması gerekirken bu şekilde olduğuna göre geri mi kalmış?
Evet.
Yavaş ya. Yani Vx büyük Vz görüyor musun?
Gördüm hocam.
Dalganın bak sorunun gelişinden hani şöyle ya, hani normalde şöyle gelmiş dalga. Şöyle olması gerekirken bu koştura koştura gitmiş.
Evet. Demek ki hocam X yavaş.
Y, X yavaş, Y hızlı. Y bu şekilde. Derinlik mi dedim? Y, X, Z aynıdır.
Çünkü indis değil hocam.
Dalga boyunu sorarsa lambda Y, lambda X, lambda Z yine aynıdır.
Yine aynıdır hocam.
Çünkü indis değil.
İndis değil. İndis herkese ters hocam.
İndis herkese adamımsın Burak.
Herkese atar gider hep. Lanetli hareketler yapıyor ya.
Burada doğrusal bir su dalga, bazen coşu veriyorum Burak sen de.
Tabi tabi.
Doğrusal kaynak var. Bu doğrusal kaynak şap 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 böyle vuruyor. Dalga deseni nasıl olur? Dalga boyları nasıl olur diye soruyoruz. Tamam mı? Şurada su var tabii ki. Şöyle böleyim Burak daha rahat anlatabilmek için.
Bölelim. Böldük hocam.
Burasının sığ ya.
Tabi.
Sığda dalga boyları böyle birbirine yakındır. Yani mesela şu x, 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 x uzunlukları olsun. Şurası derin ya. Derin yerde dalga boyu büyüktür.
Aman tanrım.
Mesela o zaman şuraya 5x diyorum. Şuraya 5x diyorum. Şurası ne? Derinliği az ya. O zaman bunun da dalga boyu daha az olacak. Yani o zaman dalga boyuna 3x, 3x, 3x diyorum. Yani şurası mesela A, B, C ortamı olsun.
Şap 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 hocam.
A en sığ olduğu için, en derinliği az olduğu için dalga boyu en küçük. B en derin olduğu için dalga boyu en büyüktür. C de aradadır.
Arada kalmış.
Hız da zaten bunun aynısıdır. Oldu mu Burak?
Oldu hocam.
Peki buradaki dalga boyu nasıldır? Burası derin ya.
Evet.
Şöyle hep eşittir, böyle eşit gider buraya kadar. Mesela 3x, 3x, 3x diye salladım. Buradan sonra gitgide daralarak gidecek. Şöyle gitgide daralarak gidecek.
Yedi.
Mesela şurası 2x ise şurası x, şurası x bölü 2, şurası x bölü 4 gibi gidecek arkadaşlar. Peki. Nokta coştun Burak. Coştun deli gönül sular gibi çağlar mısın? Nokta kaynağın oluşturduğu çizerim. Dalgaların üstten görünümü nasıldır?
Aman tanrım.
Şimdi bak bu yandan görünüm ya, kafayı uzatacaksın üstten bakacaksın Burak.
Üstten 3 boyutlu olsa bakardık hocam.
Aynen öyle. Ah ah işte bu taraftan baktığımız zaman ne olacak? Şuralar gitgide derinleşiyor ya.
Hocam çizgi çizgi mi olacak hocam?
Hani şöyle bak noktasal kaynak diyorum ya.
Aman tanrım.
Şöyle.
Şöyle. Yani hocam orada güzel çizebildim mi bilmiyorum da. Hani gitgide şöyle olur bak. Şuralar gitgide artıyor anlamında.
Güneş sistemi gibi bir şey oldu hocam.
Hadi öyle olsun Burak. Şeklinde olur. Gitgide böyle bu taraflar daha da büyür. Peki şurası sığ ortam, burası derin ortam. Dalga böyle geliyor. Şurası ayırıcı yüzey diye geçer. Peki buradan bu tarafa geçen dalgaların ilerleyişi nasıldır? Şu dalga tam buraya geldiğinde böyle olması gerekir ya normalde.
Evet. Olması gerekiyor hocam.
Şurası sığdaki ya.
Evet.
Ha, derinde daha hızlı olacağı için böyle mi olur? Derinde koştura koştura gidiyor.
Evet. Evet evet.
Yani o zaman şöyle bir şey olur.
Koştura gidiyor. Tabii tabii.
İlerleme yönleri de böyledir.
Tabii şunun tersi.
Şunun tersi sığdan derine geçince ters oluyor. Peki. Gelelim şöyle, aslında çok benzer bir örnek. Şu şekilde şöyle bir ayırıcı yüzey var. Dalga bu şekilde böyle. Ondan sonra normalde hani şöyle olması gerekiyordu ya.
Evet.
Sığ'a giren kısım yavaş kalacağı için derinde şurası daha hızlı gittiğinden bak göbeği ön plana çıkmış.
Hı hı.
Görünüm şu şekilde oldu.
Göbek önde koşturuyor böyle hocam.
Koştura koştura gidiyor. Sığdan derine gelen, hani bak yine ayırıcı yüzeyi görüyorsun böyle.
Ters mi dönecek hocam?
Şöyle olması gerekirken derine giden daha hızlı gidiyor ya.
Koştura koştura gidiyor hocam.
O yüzden buralar koştu.
Bu sefer de
Aha, ha, aynen, aynen, aynen. Oldu mu Burak?
tabii.
Peki. Yani şu ayırıcı yüzeyin ya çok benzeri olur ya tersi olur. Eğer derinden sığ'a gidiyorsa ayırıcı yüzeyin benzeri, sığdan derine geçince de şunun tam tersi oluyor.
Aynı. Tersi oluyor hocam.
Mesela şöyle bir örneğimiz. Dalga kaynağı şapırık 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 vuruyor böyle. Dalgalar böyle öteye doğru gidiyor ya. İşte şurası X ortamı, şurası Y ortamı, şurası da Z ortamı. Buradaki şu çıkan dalga 3'e ayrılmış, parçalanmış Burak. En hızlı giden hangisi Burak? Hangi ortamdaki?
Y hocam.
O zaman Y'deki büyük, sonra X'teki, sonra Z'deki diyebiliyor muyuz? O zaman HY, HX, HZ aynı diyebiliriz.
Evet.
Lambda Y, lambda X, lambda Z aynı diyebiliriz. Açıyı vermemiş ama açı da yok aslında burada ama olsaydı da böyle olurdu.
İndisleri nasıl olur hocam?
İndis ters. NY, NX, NZ, çat çat.
Küçüktür hocam.
Bu kırılma, su dalgalarında kırılma kısmı da bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste su dalgalarında mercekleri işleyeceğiz. Görüşmek üzere.